Ben Münevver Karabulut. 17 yaşındayken sevdiğim adam tarafından acımasızca öldürüldüm. Kadın cinayetlerine hayır.
Ben Özgecan Aslan. 19 yaşında tecavüz girişimine direndiğim için bir minibüste acımasızca öldürüldüm. Kadın cinayetlerine hayır.
Ben Deniz Aktaş, 21 yaşında eski sevgilim tarafından vurularak öldürüldüm. Kadın cinayetlerine hayır.
Ben Cansel Buse Kınalı. 18 yaşında öğretmenim tarafından cinsel istismara uğramayı kabullenemediğim için intihar ettim. Kadına şiddete hayır.
Ben Nermin Şen. 15 yıl önce boşandığım eşim tarafından 17 yerimden bıçaklanarak öldürüldüm. Kadın cinayetlerine hayır.
Ben Zeya. 21 yaşında öz babam tarafından defalarca tecavüze uğradım. Öz babamdan olan bebeğimi doğururken bir bodrum katında can verdim. Kadın tecavüzlerine hayır.
Ben Gizem Akdeniz, 6 yaşında amcamın oğlu tarafından defalarca tecavüze uğradıktan sonra yakılarak öldürüldüm. Kadın cinayetlerine hayır.
Ben Nilüfer Deveci. Cumhuriyet Halk Partisi Antalya Kadın Kolları İl Başkanı. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde en büyük emekçi kadına saygı, emeğe saygı diyoruz.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Başkanı Semih Esen. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde emeğe ve kadına daha fazla saygı gösterilen bir dünyada buluşmak dileğiyle. Kadına şiddete hayır.
Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetlerine hayır.
Kadına karşı şiddete erkekçe hayır.
Ben Musa Gül, Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Gençlik Kolları Başkanı. Kadına şiddetin ve kadın cinayetlerinin olmadığı bir dünyada yaşamak bütün kadınların hakkıdır. Böyle bir dünyada yaşamak ümidiyle kadına şiddete hayır.